Çorum'da seyir halinde motoru tutuşan ticari araç alev topuna döndü. Mimar Sinan Mahallesi Cuma Pazarı civarında seyir halinde olan Serdar S. yönetimindeki on dört G D yüz elli iki plakalı araç motor kısmından yanmaya başladı. Motordan dumanlar yükseldiğini gören sürücü hemen araçtan indi. Kısa sürede büyüyen alevler aracı sardı. Vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine gelen Çorum Belediyesi itfaiye ekipleri yangına müdahale etti. Akaryakıt kaçağından çıktığı tahmin edilen yangınla ilgili soruşturma sürüyor.
Başkan, şimdi bir şey patladı. Araba hala yanıyor. Çok kötü yanmaya başladı. Of. Çok kötü yanıyor. Başkan, şu anda araba yanıyor. Araba tutuştu şu anda. Araba tutuştu şu anda. Allah yardımcısı olsun.